Biz bu kadar insana şaka yapalım da şahane bir milli basketbolcuya şaka yapmayalım mı? Bugünkü misafirimiz Işıl Alben. Çok severim Işıl'ı. Ona göre çok üzmek yok. Zaten orada duracağım. Her şey kontrolüm altında. Bir aşk filmi çekiyoruz. Başrollerde Evrim ve Ozan. Evrim'in sevgilisi rolündesin. Yeni ayrılmışsınız, ayrılmak istemiyorsun ve geliyorsun, öğreniyor. Telefonlarına da cevap vermiyor. Bir yerden bulup buluşturuyorsun spor salonunda. Geliyorsun, neler oluyor buralarda? Özlem, e, işbirlikçimizsin. Ne diyorsun? Ne yapar Işıl?
Işıl ne yapar? Işıl saldırır.
Saldırır mı?
<laughs> Işıl saldırır.
Bir, yani Evrim'e bir, bir, bir şey, biri bir şey, yani yanında spor salonunda bir tatsız bir durum olursa bir araya girer diyorsun, değil mi?
Girer.
Bennurcuğum da e, saf bir asistan. <laughs> Evrim senin asistanın. E, seni çok sevmiyor. Siz daha önce de didişmişsiniz Batuhan'la. O yüzden zaten e, hani birazcık sen onun için asistan parçasısın. Hiç hoşlanmıyor senden. E, ben Batuhan'ı tam siz e, şahane bir üçlük atmış, birbirinize kavuşmuş, sarılmış, çok mutlusunuz ikiniz. Ay arkadaş arkadaşaymış gibi güya. Ay ne kadar güzel yaptın tatlım derken içeri sokacağım. Eyvah. Ve sizi birazcık samimi bir vaziyette görecek. Bir de kıskançlık krizi çıkaracak. Artık konumuz ne olur bilemiyorum arkadaşlar. Durum bu. Ben yerime geçiyorum. Hemen arkanızdayım. Ee, daha sonra maçı bitirmeye geleceğim. Tamam. Haydi kolay gelsin.
Hayvan.
Evet, Işıl gelmiş arkadaşlar. Oraya, oraya geliyor şimdi. Hazır mıyız?
Ay babacık da geldi.
Evet. Babası. <laughs>
Hoş geldiniz.
Işıl Alben.
Teşekkür ederim.
Ya inanamıyorum. Dokunuyorum, dokunuyorum.
Tamam Mustafa, oturun bence biraz. Orada konuyu anlat sen.
Bir oturalım iki dakika istiyorsanız. Siz mevzuyu biliyorsunuz değil mi? Bahsettiler size. Bir tane film çekeceğim ben. Evrim'le Ozan başrol oynayacak. Ee, hikayesi de şey, e, Evrim gecekonduda yaşayan bir kız. Ondan sonra işte Ozan'a aşık oluyor. Ozan da işte mahallenin bıçkın delikanlısı şey yapıyor, basketbol oynuyor. Evrim'in ailesi dışarı çıkmasına çok izin vermediği için Ozan da sadece basketbol sahasında falan görüşebilmek için basketbol öğrenmeye karar veriyor. Sonra adam aldatıyor.
Yani rol gereği işte.
Niye gerçekte yapmaz mısınız?
Yok.
Hmm.
Yapma. Ondan sonra
Bu erkekler iyi.
ondan sonra da Evrim Ozan'a olan işte e, intikamını basketbol oynayarak almaya çalışıyor.
Almayacak.
Finalde de Evrim bayağı iyi basketbol oynuyor. Ondan sonra Avrupa'da işte bir sürü şampiyonalara falan katılan bir kız oynayacak.
Senin gibi.
Küçük Işıl.
Ee, bu kadar çok e, kamera olmasının e, sebebini de söyleyelim. Filmin kamera arkası için.
Şimdi de şey yapıyoruz, e, kamera arkası alıyoruz.
Işıl Akın olabilir. Vallahi bak rüyasına kalın.
Filmin hem D V D'sinin arkasına koymak için hem de e, bunun hazırlanışını kamera e, belgesel yapacağız. Siz içine mahsur yoktur diye düşünüyorum. Bir ufak mikrofon takma ihtimalimiz var mı size? Sesten Mevlüt gel mikrofon takalım hemen.
Hele benim gibi yetenekli nasıl öğretecek onu bilmiyorum.
Ama olay zaten o.
Hiç oynamadın.
Ya ilk şey ortaokulda lisede zoraki beden eğitimi derslerinde öyle.
Evrim, basketbola dair e, sadece topun çok ağır olduğunu biliyorum de. Yani o kadar bir habersin konudan.
Yani bir tek topun ağır olduğunu biliyorum o beden derslerinde.
Ağır mı? Eyvah.
Ya dalga geçiyor benimle.
Bir şey diyeceğim ama top küçüldü.
Ben spor yap.
Eyvah o zaman.
Top küçüldü. Eskiden büyüktü. Şimdi bir de küçüldü.
İşte ben eskilerden bahsediyorum bebeğim.
Çok ısrar ettiler sana Evrim.
Gel eğleneceğiz, bir şey yok.
Yani o kadar ısrar etti ki Mustafa benim çok eski arkadaşım bu arada. Yani daha önce de biz film yaptık. İşte son filminde de ödül falan aldı.
Evet. Bu da inşallah alacak.
Ee, antrenmanlarım ne kadar sürecek diye sor.
Peki benim e, bu antrenman için ne kadar vaktim var?
Bir ay sonra başlayacağız işte Haziran.
Ee, Işıl her gün gelebilir mi peki?
Peki biz her gün gelebilir miyiz buraya çalışmaya? Yani her gün fazla mı?
Yani Işıl hani her gün olmayabilir.
Bilmiyorum ki sizin programı.
Efendim. <laughs>
Işıl.
Ya bir şey söyleyeceğim bak, biz çok yakın oturuyoruz. Vakit buldukça geliriz değil mi?
Evet.
Evrim şimdi büyük bir stresle kalk ve artık çalışmalara başlayalım. Haydi.
Hadi. Bir şey yok.
Geçelim mi içeri?
Terledim. Ben toplarım. Sağ ol.
Bak gülüyorsunuz bana ama ya.
Bu, bunları söylemedin yalnız diyorum. <laughs>
Evet, hadi bakalım antrenmanımız başlasın arkadaşlar.
Yaparsın ya. Yapacaksın yani, başka alternatifin yok.
Bak bir kere toplar küçüldü. O kadar eskisi kadar büyük ve ağır değil. Bu altı numara mı yedi numara mı?
Bana en küçüğünü verin de Evrim. sıfır beşi yok mu bunun de.
sıfır beş mi bu? Kaç oluyor? <laughs> Ya niye Ozan? Niye gülüyorsun ya?
Tamam, bilmedim bilmedim.
Ya.
Bence ne yapalım biliyor musun? Sen at öyle bir normal nasıl atıyorsan.
Ay. Atamıyorum.
Şu karşıdaki yuvarlak var ya Evrim.
Onun bir tekniği vardır.
Oraya atacaksın canım. O deliğe, evet. Top oraya gidecek.
Ya en basit birkaç tane Evrim'in normalde yapamayacağı hareketleri.
Wow.
İşte bu. Hayır, ben yönlendirdim, o sayede oldu.
Sevinişe bak. Gel bak, ha, bence dribbling göster istersen birazcık.
Şimdi evet.
Dripling ne?
Ha? Dribbling göstereyim mi biraz?
Ben bir telefonda konuşacağım.
Gösterelim.
Evrim burası sizde. Işıl birkaç bir şey öğretir.
Çünkü dribbling hiç bilmiyor.
Ben bir beş on dakika sonra geleceğim.
Tamam tamam.
Özlem, dripling ne?
Ha. Dribbling, topu, topu yere vuruyorsun böyle, sektiriyorsun.
Ha, vur, sektirmek.
Işıl bunun üstadı. Hadi. Hadi. Göstersene.
İstemiyor musun dans yapmak?
Hayır hayır. Bu top daha iyi.
Bununla.
Evet.
Tamam.
<laughs>
Niye gülüyorsun?
Ya hadi Işıl ya, ya.
Topu yere vururken bu şekilde devamlı.
Tamam.
Evet, hep tek elle kuvvetli bir şekilde.
Bilekten mi?
Bilekten ama dirsekten de güç alabilirsin. Daha kuvvetli.
<laughs> Evrim sen top sektirmiyorsun, sinirini alıyorsun toptan.
Şimdi onu yaparken o kadar kuvvetli yapmaya gerek yok. Yani şöyle.
Hayatım bir de topa bakmayacağım.
Tenisi de bu yüzden öğrenemedim.
Tamam ama bir de...
Hafif vur diyor, bir vuruyorum.
Evet.
Ya işte Işıl'a bakarak ama, Işıl'a bakarak.
Arka mahalle.
Bana bakarak yapman gerekiyor.
Ha tamam. Ha öyle mi?
Ozan ve Evrim arada bir böyle bir cilveleşin. Işıl fark etsin aranızdaki elektriği.
Vallahi.
Ben seni kaldırarak yaptırayım mı?
Olabilir.
Şimdi atarken
Ya.
Arkadaşlar Işıl'ın e, tişörtündeki marka biraz fazla irice. Onu bir söylesenize, tersten giyebilir mi acaba? Sırtında kalırsa daha az görürüz.
Aslanım benim. Aslanım benim.
Evet, Batu şu an kapıdan girmek üzere Evrim.
Sekiz yaptı yalnız.
ya o da bu da bir drill. Basketbolda bir drill.
Bravo ya.
Ay Özlem.
Devam edelim. Hadi.
Tamam tamam.
Gelsene biraz.
Pardon. Ya niye geldin ya?
Ara mı veriyoruz?
Siz oynayın, biz geliyoruz.
Batu ya lütfen ya.
Ara mı veriyoruz?
Evrim Hanım bir sorun var mı?
Ne, ne oldu?
Asistan, bir dakika bize müsaade et hadi.
Evrim Hanım.
Özlem ya.
Hayatım gel.
Efendim? Bir dakika ya.
Birini aramamı ister misiniz?
Özlem.
Evet, girdin içeri. Telefonu niye açmıyorsun diye sor Batu.
Niye açmıyorsun telefonu, arıyorum.
Ya çalışıyorum, pro- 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 provadayım.
Telefonu bende çünkü
Sessizde te- te- telefonum.
Asistan bize bir müsaade eder misin? Konuşuyoruz.
Yok dur, dur, niye?
Hay Allah'ım ya.
Bu kız buradayken konuşamam de Bennur için. Batuhan.
Şimdi ben bir şey söylesem olur mu olmaz mı?
Işıl.
Bak buradayken konuşmam.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.